Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ahmet Teke, namı değer Stainless'ın yolladığı kargo paketini açacağım. Gördüğünüz üzere tam bir bant torbası. Şu kenarları da şöyle birleşik şekilde bantlıydı şu şekilde. Ben o bantların hepsini yırttım. Taraftakileri de yırttım. Yani ön temel bantları yırttım. Şimdi arkadaşlar açılmıyor. Evet, gördüğünüz üzere gayet sağlam bir paket ama açamadım.